Selam dostlar. Heavy TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bomba gibi bir haberimiz var. 15 Kasım'da PlayStation Plus Extra kütüphanesine tam 15 adet oyun ekleniyor. Bu oyunlara şöyle bir göz atalım. PlayStation blog sayfasında söz konusu oyunlar yayınlandı. Gördüğünüz gibi bomba gibi oyunlar bizleri bekliyor. Skyrim'in Special Edition'ı, Rainbow Six'in yine en sevilen oyunlarından biri Siege, Kingdom Hearts'ün pek çok oyunu geliyor PlayStation 4'te çıkan. Bu gördüğünüz oyunların tamamı PlayStation Plus Extra'ya geliyor. Oddworld serisinin sevenler zaten bu oyunu bilirler. Çok önceleri PlayStation Plus'ta ücretsiz olarak verilmişti. Şimdi hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 versiyonu bizlere verildi. Division 2 yine çok sevilen bir oyun. Bu da artık PlayStation Plus Extra kütüphanesinde. Ghost Recon Breakpoint, Chorus, What Remains of Edith Finch. Bu da çok sevilen bir oyundu. The Gardens Between. Evet, bu oyunların tamamı 15 Kasım'da erişilebilir hale gelecek arkadaşlar. Ayrıca bu ay şu gördüğünüz 3 oyunda eklenmeye devam edeceğini duyurdular. Bunlar PlayStation 3 oyunları, yani premium oyunları bizleri alakadar etmiyor. Çünkü bizimkisi Deluxe. Bizde PlayStation 3 oyunları yok. Türkiye'de streaming teknolojisi daha satışa sunulmadığı için bu oyunlar maalesef ki eklenmiyor. Evet dostlar, çok güzel oyunlar bizleri bekliyor gördüğünüz gibi. Umarım bu oyunları da sevmişsinizdir. Bu bomba gibi haberi sizlerle paylaşmak istedim. Benzer videolar için de kanalımızı takip etmeyi unutmayın dostlar. Şimdilik hoşça kalın. Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.